Evet beyler.
Ne oldu? Yemedi mi? <laughs>
Konuşamadınız. Ha, ne oldu?
Ya yarım saattir amına koyayım o adam o Ben bu arada
Aynen.
Şey gibi olmadı mı?
ağzım biraz bozuk ama komple
Sen bana bir şey demiştin ya. <laughs>
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Harcamayın.
Şimdi böyle bazı klipleri milipleri 360 derece yayınlıyorlar. Biliyor musun?
Hı hı.
Evet.
Sen izlerken falan döndürüyorsun.
Hı hı.
Bunu da o şekilde yayınlamayı düşündüm.
Yok.
Yani <laughs> işte sen konuştun,
Böyle bir şey mümkün mü?
Ben kimsenin beni
ona döndürüyorsun.
Sakıncalı.
döndürmesinden <laughs> yana değilim.
Evet.
<laughs>
Biz nasıl sunuyorsak öyle izlesinler. Hiç kendi fikri olsun istemiyorum
Aynen.
Hoş bir durum değil çünkü mesela manyağın teki açıp sabahtan akşama kadar Can'ı izleyip ben burada konuşurken benim izlenmem gerektiğini düşünüyorum, anladın mı?
ben. <laughs> Evet, mantıken değil mi yani?
Evet. Aynen aynen.
Ya da mesela
<laughs> Sen ne yaparsan yap.
Sadece gülüyorum.
<laughs> insanlar bir de şey mesela kanka.
Belki burada burnumu karıştıracağım yani.
Onu director cut olarak bir daha koyacağım.
Ya
Küçük bir versiyon.
Hani arada mola vermek de gerekli yani böyle.
şöyle bir durum var. Mesela insanlar YouTube'da bir şeyler izlerken genelde yemek yerken, bir şey yaparken izliyorlar ya. Adam koyacak oraya, birine odaklayacak, ondan sonra tüm video öyle kalacak kanka, anladın mı? Mantıksız geliyor yani.
Kalsın ama.
Belki ben susarken alttan çikolata yemek istiyorum falan yani.
Peki
Doğru mesela yani.
yani işte evet, aktif dinlenme o yüzden dedim.
Oğlum o da gözüksün. Ama şey yapacağım mesela. Şimdi senle ikimiz konuşuyoruz ya.
Evet.
Kat kat yapmayacağım da kamera dönecek dönecek. Şu an mesela bir şey konuş.
Bir şey konuşayım şu an.
Bak tak döndü mesela şu an sende.
Tak diye
Ha.
Şimdi mesela ben konuşayım. Şu an bende. Benden Tayfun'a geçince
tak diye keseceksin orada.
Nasıl tak diye buradayım ama.
yok. Hayır.
Ha, yan yanayken şey dönecek böyle.
Yan yana. Aynen. Bak şimdi sana döndü. Şu anda tekrar bende.
Okey.
Ama muhteşem sen konuş.
Ben şimdi konuşurken nerede?
Bak kat oldu.
Ha.
Anladın mı?
Ya sen
Mesele bu.
Ne deniyor buna sinemada?
bu işi kat.
Buna sinemada 360 kamera çok yeni bir şey sinemada. <laughs> Bir şey deniyor mu?
<laughs> Hala bir şey diyememişler yani.
<laughs> Bir şey deniyor.
Sinema sektörü
Ha. Hayır buna pan deniyor lan. Dur lan.
Pan bu değil miydi abi? Şöyle yukarıdan aşağı.
Hayır o tilt.
Ha, tilt.
Ha. Bu Gora'da Cem Yılmaz'ın yaptığı mesela.
Beyler şöyle anlatayım. Tilt budur. <laughs> Tamam mı? Pan da budur.
Elini indir, hareket yapma.
Bu Gora'da Cem Yılmaz'ın hani böyle yapıyor ya.
yapmayacağım.
Elini indir, hareket yapma.
Zoom in zoom out.
In zoom out.
Ama sonra kısaya gelince böyle yapıyor.
Arka sokaklar.
Ben şu anda bilmediğim için buraları kesin attım. <laughs>
Peki şu ne oluyordu?
Yani siz çok konsantre oluyorsunuz. Konsantre olmayın.
Bir tane var ya babadan zengin, babası doktor olan.
Ben şu an telaffuzunu beceremeyeceğim için söyleyemiyorum ama yok söyle.
Söyle söyle bir bakayım bir dene.
Polonyalı bir arkadaşımız.
Polansın ya.
Yok, Polonyalı. <laughs> Sallamanın da böylesi.
Nasıl yalancı?
Nuri Bilge'nin çok sevdiği bir adam.
Kısa boylu.
Peki bu
Bilirim bilirim.
Yönetmenler genelde kısa olur zaten. Uzun uzun bir yönetmen tanıyor musun?
bilgiyi Nuri Bilge mi verdi kanka?
Guy Ritchie.
Gayet.
<laughs> Ne ayaklanıyor?
<laughs> Kısa yönetmen.
Söz hakkı bize geldi kanka.
<laughs> Yok be. Ya vallahi bilmiyorum ama bence yönetmen diye takılan mesela dizide hayatım boyunca 50 tane falan görmüşümdür büyük ihtimal.
Yani öyle şey yapmasak mı şimdi, sen hala bu sektördesin, hala ekmek yeme ihtimalin var, yönetmen belki onlarla çalışırsın falan.
Cümlemi bitirttireyim oğlum. 50 tane falan yönetmen tanımışımdır. Hepsi adamın dibi.
<laughs>
Hepsi <laughs> Ya işte
Şimdi burada sektör güzellemesi yapacaksak benim başım çok ağrır.
hayır ama bak ben gerçekten yönetmensen tamam mı? Bunun cinsiyetine göre da kadın yönetmenler biraz daha detaycı oluyor. Mesela bir sette yönetmen kadınsa orada hep mesai yapıyorsun.
Yani sinema seksist bir sektör mü?
Her gün 15-16 saat çalışıyorsun.
Bunu mu söylemek istiyorsun bana?
Hayır onunla alakalı bir şey değil ama ne bileyim ya sanki böyle erkekler biraz daha hani dışarı hani bir an önce iş bitsin.
Aldı ya, devam et, boş ver.
Daha mı pratik?
Aynen aynen. Daha pratik geliyor aynen. Kadın yönetmenler daha
Kadınlar daha mükemmelliyetçi.
Peki sonucu nasıl oluyor?
mükemmeliyetçi.
Hangisi daha iyi oluyor? Çok fark etmiyor diyorsun.
Yani televizyondaki diziler yani.
Ben bunu söylemesen daha iyi, boş ver. Hani linç yemeyelim şimdi.
Televizyondaki diziler işte.
İlk bölümden sıçmayalım.
Aynen.
Bir sıçma hikayen anlatır mısın?
Daha uzun
Ben burada neler anlatırım da.
Sıçmak falan gibi kelimeler kullanmıyoruz kardeşim.
Yani sıçmak bence artık argo değil. Yani bu bayağı herkesin yaptığı bir eylem olduğundan kaynaklı.
Doğru gerçi, evet. Doğaldı. Evet.
Ben
Ama insanların yaptığı başka doğal eylemler de var. Onları da kullandığımız zaman hakaret teşkil edebiliyor.
<laughs> yani şimdi sen niye onu düşündün ki şimdi yani?
Ben daha hukuki yaklaşmak istedim.
Çay içiyor musun?
Ben şu an çayım var.
Yok abi eyvallah, benim var.
Benim de çayım var.
Ha içecek mi? Ha, senin var, senin yok. Ben bir kendime çay koyayım.
Benim var.
Sen gitmişken bir tane konu mu çekelim?
Aynen tanıt abi. O konu olayını tanıt.
Şimdi elimizde bir fanusun içerisinde belli başlı konular yazdık. Kim çeksin? Muhteşem, senle başlayalım.
Hadi bakalım ben çekeyim.
Biraz karıştı. Ve bize açıkla.
Güzel bakalım. Survivor'da gibi hissettim kendimi.
Evet, alta bir müzik koyarsın Tarık.
Tabii efendim.
Mesela.
Şampiyonlar Ligi kurası gibi açayım. Lise vs üniversite.
Aa, güzel.
Güzel konu abi, evet. İlk başlangıç için çok güzel bir konu.
Aynen. Hepimiz lise arkadaşıyız.
Evet, lise arkadaşıyız hepimiz.
Evet.
Kaç sene oldu abi?
13 sene kanka ya, daha az önce hesapladık.
Vay anasını satayım.
Yani 2012'de tanıştığımızı varsayarak, evet başlangıç.
Nasıl 13 sene ya? Ha, başlangıçtan beri.
Doğal olarak yani.
Doğru, <laughs> mantıklı olan. Evet, odur.
Hani biz daha öncesinde de bu tarz işlemler yaptık.
Ömrümüzün yarısı mı?
Bu tarz aksiyonlar aldık.
İşlemler.
Bir dizi denememiz oldu.
Tabii. 13 sene önce yıl kaçtı?
Bence onları çok anmayalım. Onlar YouTube'da hala var.
2012. Oğlum biz bulamıyoruz ki.
Bulamazlar bence yani. Hani biz bulamıyoruz. Onların bulabileceğini sanmıyorum.
Doğru, bulan varsa bize göndersin.
Evet abi.
İşte bak mesela demek ki 2010'lu yıllarda lise hayatında bak bir sürü şeyler yapmışız.
Evet.
İşte dizi çekmişiz. Bir sürü diyalog var. Acaba şu anda da var mı? Çünkü ben mesela dışarıdan baktığımda şu an böyle sadece ne bileyim birlikte Valorant oynuyorlar. İşte kızlar sadece Instagram'da Reels akım çekiyor gibi geliyor bana.
Evet, yeni nesil bizim kadar atılgan gelmiyor bana da. Yani baktığın zaman mesela gençlerin böyle bir yeni şeyler deneme gibi bir hevesi yok aslında.
Evet.
Piyasada bulunan şeylerden keyif alıyorlar diyelim.
Aynen. Ya bir şey kurgulamıyor da Kurgulanmış bir şeyi tekrar ediyor durmadan.
Ya biz biraz daha farklı gençler. Aynen bence.
Trendleri takip ediyorlar
Yani
Aynen.
birazcık. Çok yönlendiriliyorlar değil mi?
TikTok falan çekiyor. Bence de yani hani
Kendi fikirleri, özgün fikirleri pek yok gibi.
Hani lisede bence daha kısıtlı bir imkanımız varken daha çok şey yapmak istiyorduk ve biraz da yapabiliyorduk ama tabii sonuca ulaşmıyordu ama böyle bir hani hem kısıtlı imkan var, şey imkanlar kısıtlı, ona rağmen hani zorlamak istiyorsun. Üniversitede biraz da özgürdük ve bu özgürlüğün vermiş olduğu rahatlıktan dolayı da o kafandaki şeyleri yapmaktan vazgeçtiğin gibi oluyordu.
evet.
Yani en azından benim çevremde hep öyle oldu. Ya hadi şöyle bir şey yapalım. Tamam yaparız. Ama yapmıyorduk falan.
Aynen. Üniversitede kararlar alırken yani böyle ortaya bir fikir atarken çok daha rahat davranıyorduk ama lisede mesela böyle bir imkanımız yoktu değil mi? Ama yine de yapıyorduk.
Ama asıl evet yani aslında üniversitede bunları yapmak istesen, atıyorum bir film çekmek istesen, bir şey yapmak istesen daha rahat yapabilirsin.
Hani evet haklısın. Yani ben mesela lisede bizim için mesela bir sahile gidip bir oturup birer çay içmek diyelim. Çay içmek mesela bizim için bir lükstü. Ama yapıyorduk. Ama üniversitede bu çok normal bir aktivite halindeydi artık. O yüzden bence kalmıyor evet.
Kıymeti mi kalmıyor yani?
Yani hani bir şeylere bu kadar kolay erişebilmenin verdiği o mutluluğu kaybediyor. Yani daha doğrusu bir şeylere zor erişebilmenin verdiği mutluluğu kaybediyorsun bence.
Ama ben şeyi görüyorum mesela. Kimileri üniversitede çok iyi arkadaşlar edinmiş. Mesela liseden daha çok üniversite arkadaşlarıyla buluşma, işte üniversiteye bir daha gitme falan hani ne bileyim belki ben hani kendi açımdan çok sağlayamadım.
Yok. Ben bu konu hakkında şöyle düşünüyorum. Bu insanların sosyalliğe açılmasıyla alakalı bence. Hani biz bu kadro olarak mesela biz lisede çok sosyal gençlerdik bence. Hani çevremiz de ve genişti ve birbirimizle iletişimimiz de çok iyiydi.
Evet.
Ama çoğu çevremizde de çok fazla insan vardı lise döneminde sosyal olmayan, biraz daha içine <laughs> kapanık olan.
<laughs> Oğlum o kadar çok mantıklı cümleyi arda arda koydum ki dedim ki acaba seni biri mi seslendiriyor?
<laughs> Arkadan aslında başka birisi konuşuyor abi.
Yazılı mı senin metnin ama?
Nerede abi benim ne deniyordu ona?
<laughs> Prompter var ya.
Prompter. Promptum nerede benim kanka?
Evet.
Saadet'te sana prompter bozulmuş ya. <laughs> Okuyor.
Hadi ya.
Görmediniz
Ha evet
Ne büyük
mi o videoyu?
gördüm.
Yani, evet, çok güzel.
talihsizlik, ben görmedim.
Yani böyle okuyor okuyor. <laughs> Yarım kalıyor. Aslında bence kendi devam ettirebileceği bir cümle ama o kadar odaklanmış ki böyle kalıyor. Sonra oğlum devam ettirsenize falan filan. Onun hızını iyi ayarlamak lazım.
Ya.
<laughs> Tayfun'unki iyi ayarlanmış.
Aynen.
Evet
<laughs>
<laughs>
benim promptum iyiydi abi.
Böldün adamı şimdi, ne diyorsun?
Evet benim böyle
Evet.
Özür dilerim abi, özür
Konu
şu an ben unuttum ya.
dilerim.
konu dağıldı biliyorsun.
Her şeyi
Ben hiçbir şey anlamadım adamın dedi.
Yani liseden ne umdun da buldun ama üniversiteden bulamadın?
Yani herhangi bir umudum yoktu abi ya. Hani şey değildi. Ben bir şey arayarak gitmedim lise ya da üniversiteye. Benim için bir adımdı. O adımı atmış olduk. Yani ben üniversitede şunu bulacağım, ben lisede şunu bulacağım ümidiyle hiç gitmedim. O yüzden herhangi bir hayal kırıklığı da olmadı. Herhangi bir şey başarmış gibi de hissetmedim aslında baktığın zaman.
Hmm.
Garip bir his yani.
Yani.
Neden başarmış? Bazı insanlar öyle mi hissediyor? Hani bir şeyi başarmış zorundayım.
Bence üniversiteye gitmek birçok çocuk için bir başarı yani. Şu anlamda hani artık kendi ayakları üstünde de bir tık duracak havasında.
İyi.
Bir de genelde aile tarafları böyle daha baskıcı olan ailelerin çocukları üniversiteye gitmeyi biraz daha başarı olarak, kurtulma başarısı olarak
Hı hı.
Hmm.
görüyor bence.
Yani evden çıkmak için ilk adım aslında.
Evet. Tabii tabii.
Özellikle şehir dışında bir üniversiteye gidiyorsan orada
Peki abi size şunu
Ya
hayat kurmak.
sorayım. Mesela sizin de şöyle oldu mu? Üniversite 1'deki gruplar herkes de dağılıyor mu?
Evet. Evet.
Bu bir kesin mi?
dağılır, dağılır. Üniversite bir demeyelim de hazırlık genelde.
Benim yoktu. Hazırlık.
Ya
Ha yani
Ya
hazırlık veya bir işte.
senin hazırlık ya benim için hazırlıktı mesela.
işte bir
Hazırlıkta tanıştığım, yani hazırlık okumamış olmama rağmen hazırlık grubuyla tanıştığım herkesten şey oldu mesela. Yani o arkadaş grubu dağıldı çünkü herkes kendi bölümlerine gitti. Herkes farklı insanlar tanıdı. Herkesin artık hayatında farklı insanlar olmaya başladı.
o senin hazırlık okumanla alakalı sanırım o biraz ama daha çok hani mesela liseden üniversiteye geçtiğinde gene bir lisedeki bir kalabalık grupla hareket etme durumu oluyor. Ondan sonra ufaktan işte birileri birileriyle sevgili oluyor. Birileri birileriyle daha iyi anlaşıyor, daha kötü anlaşıyor. O yüzden dağılıyorsun.
Evet.
Yani
Bir de ilk başta hani herkes ya yanında oturanla işte karşında oturanla falan böyle muhabbet ediyorsun.
şans eseri bir tanışıklık.
Tanımıyorsun ya.
Hı hı.
Tanıdıkça birbirini ha tamam bu hiç de benim kafama göre bir adam değilmiş deyip
Yani.
Evet.
Ama gerçekten iyi de çıkabilir.
onu böyle kenara ayırıyorsun.
Niye çıkmıyor işte?
Ya çıktıkları da oluyor ama benim var yani.
Bak bu konuda aşırı haklısın.
Var mı senin ilk gün
Benim var. Tabii ki.
İlk tanıştım.
tanıştığın biriyle arkadaşlığının devam ettiğin?
Var. Var. Devam ediyor ya. Üniversitede öyle var yani yakın arkadaşlarımdan.
Var mı?
Benimki mesela tanıyorsunuz, sen tanıyorsun mesela İlyas, ben ilk
Benim devam etmem.
Aha.
İlyas'la tanıştım. Şu an İlyas hala duruyor.
Ha. Duruyor.
Yerlerde duruyor.
<laughs> Buradan İlyas'a selam.
<laughs> Buradan bir İlyas'a bağlanalım. Sen de onun için duruyor musun acaba?
Duruyor duruyor. Bugün de buraya gelecekti de.
Ama acaba duruyor kelimesini duyduktan sonra acaba hala
Genelde <laughs>
Ha.
duruyor mu?
ha, duruyordur.
Kırılabilir. Hoş.
O da şimdi şey yapıyor, borsa videoları falan çekiyor. Trader İlyas takip edin. <laughs>
<laughs> Trailer. Adı da öyle mi?
Trader İlyas aynen.
Aa.
Tabii.
Peki şey mi?
Nereden alıp nereden satmalıyız abi?
Yatırım tavsiyesi midir?
Değildir tabii ki.
Değil mi?
<laughs> Değildir tabii ki.
Evet.
Ya bilmiyorum ya.
Yani yatırım tavsiyesi olması için İlyas'ın iyi bir yerlerde olması lazım.
İlyas ne okumuştu İlyas?
Şu an İlyas iyi bir yerlerde mi?
İlyas da benimle aynı. Güzel sanatlar okuyorduk.
<laughs> Peki hani traderlıkla bağlantısı?
O şimdi bir daha okuyor şu an. Bir iktisat mı ne Nişantaşı Üniversitesi'nde bir şeyler okumaya başladı şimdi yeni.
Ha. Bağlıyor falan.
Alo. Ne yapıyorsun? Alilere mi? İyi biz de kanka podcast'te başladık işte. Konu sana geldi <laughs> kanka. Seni konuştuk yarım saattir. <laughs> Senin hayatı anlattım ben, her yere döktüm. İşte ünlü oyuncular ünlü olmak için Demeniz.
Abi buyur işte. Ya biz bundan kaçınmaya çalışıyoruz.
Ama bir şey diyeceğim, hata ettik.
Öyle bir şey demedim.
Evet.
Arayıp borç istemen lazımdı.
Aa keşke. Ya, oğlum adam tostçu açacak.
Evet, unuttuk.
Durun karışmayın. Kanka
<laughs> Biz mi
Oğlum
ne yapıyorsun?
verelim borç?
bu nasıl bir kariyer seçimi lan?
Anlamadım.
Oyunculuktan sete, setten kanka borsaya, borsadan tostçuluğa mı yani?
Oğlum adam şey yapıyor, takılıyor.
Oğlum bu benim hayatımda hep vardı amına koyayım. <laughs> Başlangıç noktası o.
Tostçuluk mu? Aa, 10 numara. Ne yapıyorsun? Keyfin yerinde mi kanka?
İyi kanka, keyifler yerinde.
Gel istiyorsan.
Oraya gidiyormuş oğlum adam.
Şey çıkacağım kanka da video çekeyim ya.
Ha Ali şeyde, Ali Büyükçekmece'de oturuyor. Biz şu anda Kocaeli'deyiz.
Ben bir şey soracağım. Sen İlyas'la ne kadar tanışıyorsun?
İlyas ne kadardır tanışıyor? 8 senesi var mı?
İlyas
Aynen 7-8 senedir var.
7-8 senesi var.
senin çok yakın bir arkadaşın değil mi?
Tabii.
Yani şunu kameraya göstermek istiyorum İlyas.
9 senesi var oğlum.
Sen de daha sonrasında Tarık'ı bununla yargılarsın kardeşim. Seni <laughs> telefonuna İlyas Çetin kamera asistanı diye kaydetmiş.
<laughs>
Böyle de karaktersiz bir adam.
Çünkü neden? Çünkü açıklıyorum onu da. Çünkü mesela
Oğlum bende de Tarık Ciddiye kayıtlı.
Tarık DIT diye kayıtlı diyor onda da. Çünkü biz birbirimize iş pasladığımız için mesela adam diyor ki tam numarasını at ben arayayım diyor. İlyas Çetin kamera asistanı olarak atıyorum ki adam direkt öyle kaydetsin.
Ha, direkt kartvizitiyle
Ha.
Ha, aynen.
kaydetmişsin yani.
Yarın öbür gün benim dışımda da adamı aradığında işte rehberine kamera asistanı yazınca adam çıksın diye.
İkna olduk.
Ha, okey. Yani tamam, inanalım.
Kankacığım var mı bizden bir isteğin?
İnanalım.
Yok kankam, başarılar.
Tamam. Senin hakkında konuştuğum her şeyi yayınlayabiliyorum değil mi?
Keyifli sohbetler. Yayınlayabiliyorsun.
Yapmadım, kıyamadım sana.
Tamam hadi öpüyorum.
Yayınlayabiliyorsun kardeşim, avukatlar var sonuçta etrafta. <laughs>
<laughs> Hadi dikkat et. Ona çok güvenme kanka. <laughs> Ona çok güvenme.
<laughs>
O her dava onda 5 sene sürüyor. <laughs>
Buyur kanka. Oğlum adamın niye şimdi kariyerini mahvediyorsun ki sen?
Hadi öpüyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
5 seneden önce bitirebilen varsa kardeşim getirin. Vereyim parasını bitirsin yani. Öyle bir durum yani.
Buradan da söyleyelim. Aslında Can çok güzel bir avukattır ama işte
Tabii.
Çok güzel bir avukattır.
Çok iyidir yani.
yani iyidir.
Kalitelidir.
Ya bir dakika, bir dakika.
O zaman davalar neden hiç?
Ben bunu istemiyorum. Ben bunu yapılması.
Mesleğinde iyidir yani.
Ama bunu tabii avukatlık reklam yasağı olduğu için söyleyemiyorum.
Ya şimdi abi bu videonun altı sürekli şey dolacak. Şimdi kiracımı çıkarmak istiyorum falan diye.
<laughs>
Amin.
Şey yazarız, çıkartamayız. <laughs>
Danışma ücretli arkadaşlar.
Oğlum şu anda şu ana kadar kariyerin şu
Kaç dakikadan sonra?
<laughs> Bu arada ben yazdığımız konuları kendim çekmeden açmaya başladım.
anına kadar işte onu çektin ya mesela.
Ha.
O zaman da anlatmazsın onu.
Aa,
Başka
Pas geçeriz.
ne kadar zekice bir laf ettin.
bir şey söyle. <laughs>
Ben de tekrardan konuşuruz diye düşünmüştüm.
O zaman ben bir konu çekeyim abi.
Evet. Evet.
Şöyle sallayalım. Hadi bereketli olsun. Al.
Evet.
Kelebek etkisine inanıyor musunuz?
Aa, ben çok inanırım kelebek etkisine.
Evet.
O zaman başka bir konu. <laughs>
Ama
Allah!
Kanka set kazası bir, evet. Sıkıntı yok. Çay döküldü. Sileriz.
ben neden ve sonuca çok inanırım. Yani her şeyin bir sonraki durumu etkilediğini ve tetiklediğini düşünürüm.
Bence mesela şu anda burada olmamız da bir yerlerde başka bir şeyin yaşanmasına neden oluyor.
Evet. Ya biz
Ya da yaşanmamasına neden oluyor.
Ya da
birkaç buluşma öncesi, sen işte Tayland'dayken birkaç buluşma öncesi böyle oturduk. Aslında hani sosyal medya falan konuşuyorduk. Dedik ki lan dedik şu an muhabbet ediyoruz. Bu muhabbet çok sardı. Gidelim bunu podcast çekelim falan, olur mu? Bir hafta 10 gün falan oldu değil mi? Bunu konuşalım.
hatta belki sen Tayland'dan dönmesen bu kadar hızlı kalkışmazdık belki de.
Evet. Aynen.
Olabilir, evet, bilmiyorum.
Aynen.
Çünkü sen dedin yani ben bir ay sonra gidebilirim falan filan.
Evet, benim o pek belli olmuyor durumda.
Tabii. E kanka aynen, ben de 2 hafta sonra falan işte diziye başlayacağım diye hani
Hı hı.
Ha senin 3 hafta sonra çocuğun olacak, o daha büyük bir olay değil.
dedim ki ulan çekeriz. Ya yok kanka, çocuğum varken de çekerim ki. Ama dizi varken çocuğum hep bende
Şeyle burada ne deniyordu ona?
Hayır.
mi?
Kanguruyla beraber gelip burada
Ha, aynen.
Yani 10
Unay'la beraber.
<laughs>
günlük çocuğun varken de gelip burada geyik yapmazsın herhalde.
Kaç günlük?
10 günlük.
10 günlük net yaparım. 3 güne kadar yapamam.
Ne? <laughs>
<laughs> 10 gün yaparım yani.
Yani inşallah.
Sıkıntı yok. Bak benim hayatımda kelebek etkisiyle alakalı şöyle bir şey var. Sizin mesela çok öneminiz var benim şu an burada oturmamda. Hatırlıyor musunuz? Sen yoktun galiba. Kadıköy'e götürdünüz beni. Ben Antalya'da öğrenciydim.
2018.
Tabii ben uluslararası ilişkiler okuyordum. Ben alakam yoktu ne sinemayla ne bir şeyle falan. Uluslararası ilişkiler okuyordum falan. Ufak ufak tiyatro yapıyordum. Ama yazıyordum sadece. Bir şey yoktu yani. Çocuk oyunu falan. Siz beni Kadıköy'e götürdünüz abi. Ondan sonra benim kafamda sadece dönmek oldu. Dönüp İstanbul'da sanat okumak oldu. O gün
Yani dönmek
Ya
bir...
değil.
Kadıköy'ü görüp mü buna karar verdin?
Oğlum ben Kadıköy'de metrodan çıktık ya. Ben aklım bu nedir lan dedim. Bu nedir?
Ya başka bir dünya varmış gibi oldu.
Tabii canım.
O zamana kadar Kadıköy'e gitmemişim.
Kanka belki de gittim 5 yaşında.
Anladım.
Kadıköy seni büyüledi diyebilir miyiz yani?
Ya evet yani biraz da öyle oldu.
O yıllarda ama Kadıköy'de ne Kadıköy'dü be.
Ama
Evet.
Evet.
Kadıköy Kadıköy olduğu dönem gerçekten ama da.
Ve Kadıköy'de ne gördün de mesela burası çok sanatsal bir bakış açısı yaratabilir bende gibi bir algıya kapıldım.
Kadıköy'ü.
Ya bir kere kanka böyle koca koca binalarda böyle grafiti falan çizmişler ya. Herkes onu normal karşılıyor.
Ha.
Dedim ki tamam burada ne yapılırsa yapılsın.
Gerçekten seni Kadıköy'e bağlayan şey grafiti miydi yani?
Hayır öyle değil ama ilk şehre çıktın tamam mı? Kafayı kaldırdın zaten markalar logolar her yerde var. Başka yerden ayıran ilk onlar var. Ha.
Antalya'da böyle bir yer yok mu mesela?
Var mesela bence de.
Kanka Antalya biraz daha bizim takıldı mesela kale içi bilmem ne falan daha tarihi dokular olduğu için insanlar oralara biraz daha saygılı. Hani böyle çizikleri
Grafiti yapmıyor.
Hayır.
Sanatı gidip yani şu an bir çiziktirme olarak mı tanımlıyorsun?
Ya hayır hayır tabii ki öyle görmüyorum. Şu anda şaka yapıyorum ama hani Antalya'da ne bileyim benim takıldığım yerler öyle değil.
<laughs> Birazcık da öyle gibi.
Ya şu an kanka Kadıköy benim de gözümde normalleşti tabii ki yani.
Hmm.
Yıllardır artık buradayım.
Tabii.
Artık eleştirebiliyorum bu ne falan diyebiliyorum yani.
Bir de eski Kadıköy de yok galiba değil mi? Bizim öğrenciliğimizdeki Kadıköy kalmadı gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani neden eski Kadıköy kalmadı?
Daha ne kadar...
Ben söyleyeyim, kelebek etkisi.
Kelebek etkisi aynen.
Evet.
Detaya girersen buradan çıkamayız.
Abi
Hapishane içinde.
Ekonomik ekonomik diyorum, o geçiyorum.
Yok yok. Evet.
Ya ben de mesela kelebek etkisine çok inanıyorum. Hatta yani şey bazen böyle anksiyete derecesinde inanıyorum. Böyle şey diyorum. Şu sokağa girersem mesela bir şeyler olabilir. O zaman girmeyeyim falan, buradan gideyim derecesinde. Gün içinde böyle aklıma geliyor. Hani ne bileyim yediğin yemeğin bile etkileyeceğini düşünüyorum mesela. Yedin. O yemekte belki bir işte ya zehirlendi. Zehirlenmek ya da büyük bir şey ama işte o yemeği yerken aklına bir şey geldi ve bir şey yaptın.
Hani gittin, çağrışım yarattı, gittin oradan sonra bir iş yapmaya başladın falan.
Çağrışım yarattı.
Ya da o seni bir yere yönlendirdi. O tadın verdiği şey bile bence bir kelebek etkisi gibi bir şey.
Ya benim için abi kelebek etkisi böyle şey değil. Hani inanırım ama hani çok da değil. Hayattaki kararlarımı böyle kelebek etkisi yaratacak şeklinde almam. Anladın mı? Yani kararımı alırım. Kararım hayatımda değişikliklere sebep olur mu? Olabilir. Ama yani bir kelebek etkisi olacak diye şunu yapmayayım ya da bunu yapmayayım tarzında bir düşünceye girmem hiçbir zaman. Biraz daha yüzeysel düşünüyorum bu konuda.
E, iyi, iyi de bugün buraya gelmeni sağlayacak olaylar geçmişte yaşandı ve tamam işte yani çağrıldın.
Çağrıldım çünkü yani öyle çok daha <laughs> abartmamak lazım.
Tam
Ha sen
Ha mesela kelebek etkisi şöyle.
davete icabet ettin ama.
Ben sana bir Instagram gönderisi attım.
evet.
Hatırlıyor musun?
Hayır.
Oğlum hatırlıyorsun ya, işte böyle bir kutu, işte birine sigara koyuyor, birine işte uyuşturucu koyuyor, birine bir şey koyuyor, birine bir
Kahve kupası gibi bir şey.
Ha, evet.
şey koyuyor falan.
Evet.
Dedim ki tam senlik. <laughs> Sana attım ya ben bunu abi.
Doğru hatırladım. Evet.
Şimdi ondan sonra sen bana ne dedin? Ben Tayland'dan döndüm, bir süre buralardayım dedim.
Evet. Evet.
Mesela ben sana bunu atmasaydım bu gönderiyi, senin döndüğünden hiç haberimiz olmayacaktı.
Yok o kadar da değil. Ben döndüğüm gün Can'ı aradım.
Hayır, haberimiz olurdu.
Dedim ki kanka dedim
Komşu olduk dedi yani.
Can bize söylemedi.
senle komşu.
Evet ben söylemedim.
Can'ın hatası o da. Hani, ama ben yani ama ben söylerdim yani.
Oğlum ertesi gün buluştuk zaten. Can söylemedi de.
O kadar da
Senin yüzünden buluştu. Yani senin sayende buluştuk yani.
ama o kadar da gamsız bir insan değilim yani. Ben arar söylerdim, ben geldim oturup buluşalım, bir çay kahve içelim.
İşte şöyle bir hafta sonra arasaydın olmazdı.
Evet belki de çekmeyecektik. O yüzden inanman lazım. Senin bu program sonunda bu kelebek etkisine inanman lazım.
Ya ben bak hayır ben inanmıyorum demiyorum. Ben sadece hayatta aldığım kararları ya abi kelebek etkisiyle bu benim hayatıma çok büyük etkiler zerk edebilir.
Ha.
O yüzden ben bu kararımı almayayım demiyorum yani.
Bak benim mesela evliliğim de küçücük bir kelebek etkisiyle aslında böyle bir kıvılcımlandı. <clears throat> Biz böyle arkadaşlarla setten bir bayram izni falan vardı. Böyle bir iki günlük kampa gidelim dedik. İşte setten gece çıktık falan, hiç uyumadan işte araba kullandım. Aşırı yorgundum. Sabah indik, plaja hemen gidelim falan dediler. Onlar yüzerken ben uyudum plajda. Yanmışım fena. Her yerim kıpkırmızı. Tabii üstünde havlu mavlu vardı da artık rüzgar mı aldı uçurdu. Bunlar mı üstüne <laughs> kuruladı üstündeki havluyu alıp bilmiyorum. Abi o kadar yandım ki normalde aslında duygusal olarak çok bir ilişki hazır olduğum bir noktada değildim. İşte o zaman da hani şimdiki eşimle falan konuşuyordum. İşte o kadar her yerim yandı ki çadırdan dışarı çıkamadım. Onlarla aktivite yapamadım. 2 gün boyunca güneş gördüğüm anda böyle inanılmaz derecede acı çekiyordum. Çadırın içinde eşimle konuştum ve dedim ki ne kadar hani hayatıma almam <laughs> gereken bir insan dedim.
Yani sen şimdi şunu mu diyorsun?
Döndüm.
Ben sahilde yatıp yanmasaydım bugün bir ay sonra çocuğum olmayacak mı demek istiyorsun? Bu tarz bir şey mi? Bu kadar mı kelebek etkisi?
Hayatım kızar mısın <laughs> böyle demek istesem yani böyle söyleyeyim.
<laughs> Yani
Ya hani bunun bir şeyleri tetiklediğini düşünüyorum en azından.
anladım.
Ha o da mesela aynı anda o da Ankara'da köydeydi.
Hani böyle onların köyü de şeydir yani.
Ha, siz yan yana değildiniz.
Yani
Tam bir köy.
Siz mesajlaşıyordunuz.
Mesajlaşıyorduk aynen. O da mesela
siz yani çaresizliklerin verdiği zorunlu bir ilişki misiniz? Bunu mu demek istiyorsun? Ben anlamıyorum abi.
hayır. Hayır.
Birisi köyde sosyal bir hayata erişimi yok. Sen yanmışsın. Şeyden çadırdan çıkamıyorsun. Zorunlu olarak mı konuş? Ne
Zaten
Yani bu ilişki bir mahrumiyet üzerine mi kurulu yani?
demek istiyorsun? Ben anlamıyorum ya. Ha.
Hayır, zaten konuşuyorduk ama bir şeylerin bu kadar hızlı, bir şeylerin şu an olmasından bahsediyorum. Zaten evlenirdik. Hani ama o 2 gün o kadar çok konuştuk ki belki biz 6 ayda anca o kadar konuşurduk.
Ha anladım.
Ha.
Çünkü ben çok yoğundum. Hep çalışıyordum.
Süreci hızlandırdı yani.
Evet.
Okey.
Şu an mesela benim kızımın bu sene doğmasının altında yatan o mesela. Belki de 3 sene sonra başka bir çocuğum olacaktı ama o bu insan olmayacaktı falan yani. Böyle küçük etki.
Bu arada sen dedin ya bu ilişki mahrumiyetler üzerine mi kurulu?
Evet.
Ben şuna inanıyorum. Her güzel şey bence kötü bir şeyden böyle çıkabilir. Yani ters ilişki düşün. Yani zıtlıklar.
Ters ilişki mi?
Ters ilişki mi?
Hayır. <laughs> Hayır yani zıtlık.
<laughs>
<laughs> Siz meselsiniz. <laughs> Yani zıtlıklar da pozitif de olabilir. Ben güzel hayatım.